İnsanlığın bitmek bilmez hayal kırıklığı, ben hayatta ne yapacağım? Ne istiyorsun? Elini kalbine götür ve kendine şu soruyu sor. Ben ne istiyorum? Aklına ilk gelen cevap her zaman en doğrusudur. Kendinizle ilgili fikirlerinizi, inançlarınızı ve vardığınız sonuçları boş vermeyi deneyin. Çünkü hayalinizi görmenizi engelleyen de zaten bunlardı. Kendinizi kimseyle karşılaştırmayın. İçinizde taşıdığınız potansiyel bu dünyadaki başka kimsede yok zira. Sizin için neyin mümkün olduğuna dair kısıtlayıcı fikirlerinizi bir kenara bırakın. Zihninizi bütün seçeneklere açın. Hayatınız boyunca biriktirip omuzlarınıza bindirdiğiniz bütün yüklerden kurtulun. Ve her güne yepyeni ve tertemiz bir sayfa açarak başlayın. Böylelikle hayata dair harika fırsatlar hayatınıza dolmaya başlayacak. İnsanlar kendilerine hep dışarıdan bakar. Bilmezler ki asıl içeriden baktıklarında kendilerini tanıyacaklar. Ne istediğimizi her zaman bilemeyiz ama ne istemediğimizden eminizdir. İstemediklerinizi yapmaktan ya da düşünmekten vazgeçin. Diyelim berbat bir tren yolculuğundasınız. Durmayın. O trenden derhal inin çünkü o trenden inmezseniz başka bir tecrübe yaşayamazsınız. Ama inerseniz kendinize yeni bir fırsatın kapısını açarsınız. Gerçekten mutlu olduğunuz, zamanın uçar gibi geçtiği, tam anlamıyla enerjik hissettiğiniz ve en yaratıcı hissettiğiniz anlara bir bakın. En yaratıcı hissettiğim an ne zamandı? Ne zaman gerçekten mutlu oldum diye sorun kendinize. Hayatınızda bu anlardan fazla olmasa bile onlar hayalinize açılan kapılardır. Bazı insanlar geleceklerini düşünmeye başladıkları an en büyük hayallerinin ne olduğuna karar verecek. Her şeyi yapabilseydiniz ne yapardınız? Para sorununuz olmasaydı ne yapmak isterdiniz? Atıldığınız her alanda başarınız garanti olsaydı kendinize nasıl bir meşgale seçerdiniz? Bu sorunlardan herhangi birini ya da amacınızla ilgili bir soru sorduğunuzda evren size cevabı mutlaka verir. Bu cevap bilinçli zihninizden gelmez. Aksi halde onu zaten biliyor olurdunuz. Cevabı size evrensel zihin verir. Çoğumuz hayallerimizi ve hedeflerimizi sorgulamadan hayatımızı tüketiyoruz. Çünkü bunları kendimize hiç sormuyoruz. İnsanların sevdikleri şeyleri anlamak için vakit ayırması önemli. Yoksa dümensiz bir gemi olursunuz.